Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber DLS 2024 çekeceğiz. Tekrardan. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olduktan sonra da o zili açarsanız benim attığım videolardan direkt sizin haberiniz olur. Diyorum ve oyunumuza hemence geçiyorum. Oo, biraz karşı takım sağlam çıktı. Aa, Fenerbahçe gibi. <laughs> Ben de siyah yapayım o zaman. Yok. Şu daha iyi. Fenerbahçeli değilim.
The league match is about to start. Who will take all 3 points?
Hiç karşı takım bir Fenerbahçe olmasa onu yenmem güzel olur. <laughs>
Well cut out.
Hayır ya. Hayır.
Great dribbling. Kluivert shoots. Gets in the way of the shot.
Hı, adam aldı. Helal olsun sana ya.
He's got the ball at his feet.
Hoppa. Elleme elleme ya. Nasıl elliyorsun hemen? Çıldıracağım vallahi ya. Bu ne ya?
He dribbles the ball forward.
Hadi. Oyun çok dondu. Allah, bu ne? Nasıl oldu?
That one has gone out of play.
Ya saat 18.00'dan beridir video çekmeye çalışıyorum ama hiçbir şekilde beceremiyorum.
He's thrown the ball into the danger This is Christie.
Bir saat oldu ya. Bir saat unuttum ama.
Solanke. Oh, good save by the goalkeeper.
Uzun bir video çekmiyor ki. Maksimum 10, 15, 10 dakika, 15 dakika.
Volley forward.
Böyle uzun bir video da çekmiyorum. Değişik ya.
Defender then back on the ball.
Tam çekeceğim. Olmuyor. Kaydı durdurmak zorunda kalıyorum başka bir sebeplerden dolayı.
Moving down the flanks here. Tries his luck from distance.
Ha, onu yeseydim var ya sana çok kızardım bak. Aç şunu, aç şunu, aç şunu.
Steps up to steal the ball.
Aç şunu, aç şunu.
Oh, determined challenge there.
Oha. Ben de nasıl çıkıyor ya, anlamıyorum.
Long throw there.
Ay, çok kötü attım. Hadi tutarsın, tutarsın adam. Şöyle şu tarafa doğru git. Şöyle gol.
And he's one on one. The referee calls play back for an offside.
Ne? Ya şimdi niye diyorum bunu ya? Ya arkadaş, bu ne ya? Allah olmaz ya.
Oh, well
Bu bana yapılır mı be?
He loves to run with the ball.
Hakemin hainliği bu. Vermiyor vermiyor. Tam gol atıyorum veriyor. Olmaz.
Not much happened then in the first half.
Aa, niye artı vermedi ya?
Will we see goals in the second?
Bak ilk hemen. O da biliyor. Yoksa 2 saat reklam gelseydi vallahi sıkıntı büyüktü.
Off we go then. The managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game.
Ne olacak ben de bilmiyorum. Sıkıntı yaşayacaktık. Ya sırf mesela onun yüzünden 35 saniye video geldi.
Smith.
35-40 saniye video geldi. Öyle yazdı. Gram da geçemedim.
Off his head, and he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Geçemedim bir türlü ya.
Good distribution.
Bir reklam bitince ondan sonra video çöp oldu zaten.
And Kluivert.
<laughs> Bir arkasından geçiyorum, bir önünden geçiyorum. Bu ne? Gol vuruşu ya.
The ball's gone out of play.
Evet.
The board is up and new players coming on.
Hoppa. Hoppa. Ya nasıl ya?
They're struggling to string their passes together.
0-0 bitemez bak. Bak burada.
Neither team has scored yet, but things may be about to change.
Oo. Şuradan ofansif yap.
The defender regains possession, and now they're going
Oo, tutma ama ya. Bu kim ya?
dribbling.
Git, git buradan ya.
He's read that one absolutely perfectly.
Oo, biri bitiyor, biri başlıyor ya.
He's got the goal in his sights.
O golü yersen seni döverim bak. Ha, seni döverim.
Are we going to see a training ground move from this corner?
Uf, olmuyor. Adamın tipe bak ya.
The goalkeeper receives the ball.
Tipsiz şaklaban. Oo, nereye attık dayı ya?
And that's lofted upfield. He's one-on-one with the keeper.
Oha, hayır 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 hayır. Oh.
No trouble there for the assistant to raise his flag. He was clearly on.
Offside. Offside olmasa ayva yediydik.
Well read.
Kaybedeceğim bak hadi ya. Penaltılara gidersek ben vallahi kaybederim.
Finds his teammate. He's gone for it. That strike was off target.
Çok oynayamıyorum. Nasıl yapacağım?
Let's see that one again.
Dur.
They've had shot after shot today.
Bu sefer ön oynayacağım.
They yet to score.
İlerleyemiyorum orta sahadakilerden.
All square here. Will either team snatch the win? Great understanding of his team.
Bak şu adam var ya, Lekok yazıyor. C O C O O K.
Oh, a lovely crossfield ball.
O var ya o. Çok hain biri. Hain. Vatan haini.
Headed on.
Tuttum. Ya eşek ya. Ya çok sinirleniyorum. Allah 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 Allah.
The defender could be in trouble here. He did well to win the ball back.
Oo, of.